Oo beyler bayağı bir araç geliyor.
Bak geldi geldi gördüm gördüm.
Enemies ahead.
Bırakmış biri. Kırık al.
I got
Aa,
Aa,
supplies.
üstte adam var.
ayak izi, ayak izi var.
Adam var, adam var. Ne mi atacak ya?
Kafa attı. Kafa attı adam.
Aa, aynen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuzdan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün yeni lig başlıyor. İkinci sezonu başlıyor arkadaşlar. Ayın 5'inde başlangıç var ve bir tane de hazırlık maçımız vardı. O hazırlık maçında da güzel puanlar topladık. Güzel de win aldık. Rankı bıraktım. Arkadaşlar 7. sıraya kadar falan geldik ve orada leş puanımız doldu. Leş puanı dolunca biliyorsunuz ilerleyemiyorsunuz. Ben de leş puanı dolunca bırakıyorum. Çünkü Erangel'da oynadığınızda arkadaşlar size 3 puan veriyor bir maç. İkinci olursanız yok. 0. <laughs> Birinciyle de aramızda puan farkı olduğu için yapamadık. Zaten burada taktikler var. Uyandırma, arkadaşını öldürme, tekrar uyandırma falan. Bunları hiç yapmadık ve fark bayağı bir açıldı. O yüzden bu sezonu es geçiyoruz ama bence bir rank serüveni oldu ve doyurmuşuzdur umarım sizi rank tarafında. Şimdi lige geçiyoruz. Bugün de bir hazırlık scrimimiz vardı yayıncı ekiplerle. Sizlerle winimiz. Hadi bakalım iyi seyirler.
Burada bir McLaren var Pochinki'nin başında. Bir bakacağım araç.
Aldın onu.
Onu alırım da.
Bende de Toros var garajımda.
Başka araç göremedim.
Anlık iki Toros'umuz, bir McLaren'ımız var herhalde.
Aynen. Lan adama bak, araca indi.
Aynen.
Aldı mı önündeki aracı?
Ya saçmalığa bak ya.
Abi aldı kaçıyorsa gelirim bak ha.
Aynen aldı kaçıyor.
Çok mu gitti ya? Geçemez miyim?
Yo beraber indiniz, adam mı aldı?
Ya adama bak ya. Yok ben ileri doğru gittim. Adamla inmedim.
Ya bırak ya.
Ama sende var değil mi bir tane?
Nerede adam? Nerede?
Başka araç varsa diye. Yok yok araç.
Aa önüne kaçıyor onu mu diyorsun?
Aynen gitti gitti o.
O daha mı hızlı indi lan senden?
O gitti, o gitti.
Yok sen daha erken görmüştün.
Ya Memo.
Ben kanka evlere baktım, evlere. Ben ilk
Sen loot'a mı gittin?
Abi çok yavaşsın be.
başta buradaki araç garanti diye diğer tarafa gittim.
Abi loot'a gitmiş. İşte.
Ya ne loot'u ya.
Ya Memo'nun bulutu var ya bizi bitirecek ya.
Hadi silah alıp
Evet bir araç eksik.
Evet arkadaşlar, takım arkadaşlarım beni anlamıyor.
vuracaktın. Kill kasacaktın.
Anlatıyorum ama.
Bir
Evet arkadaşlar.
Önce loot yapıyor sonra gidiyor rush yapıyor.
araç eksik.
O anın kaydı varsa bir göster bize ya.
Ne garantisi kardeş, biz geçen Ufuk'la biz de garanti demiştik. Adam sihirbazlık yaptı sanki ya. Birden aldı aracı gitti.
Kanka hemen Pochinki'nin girişindeki araç ya.
Abi
Alman lazım
Buraya adam
işte
kanka.
gelmiyor normalde.
Alıp onunla gideceksin eve işte loot'a.
güvenmeyeceğim.
Loot değil. Ya adama
Loot
Yapmayacaksın
anlamıyor beni ya.
yapacaksan ilkin aracını alacaksın yani.
abi, loot yapmayacaksın.
Daha ileride sizi takım arkadaşlarımı düşündüğüm için dedim ki bir araç daha bakayım.
Ya biz demedik ki arabamız
Abi bizi düşünme ya. Aracı al gel.
Render atmamıştır.
yok. İki Toros var yani.
Aynen. Bende de bir tane Toros var.
Ha, sıkıntı yok o zaman, yeterli o bize.
Ben sırf adam vurmak için var ya.
Lan adam yoktu hiçbir yerde, görünmüyordu.
YouTube videosunda bir tane kilim olsun diye şey.
Adam birdenbire ortaya çıktı.
<laughs>
Adam için değil ya. Loot yapmak için var ya.
Tövbe yarabbim ya.
Ya ilkin aracı alacaksın sonra loot'a gideceksin aslında.
Tam sıkıntı yok.
Öyle daha iyi oluyor da.
Aynen aynen.
Yok o zaman.
Bir loot yüzünden var ya bir araç gitti şimdi.
Ben sana verirdim istediğin loot'u.
Ben nasıl dolduracağım şimdi aracımı? Aracım yok.
Hadi. Mehmet abiye sor abi.
Saçmalığa bak ya. Neyse Memo'nun aracı vardır yine de ya. Yedek olan gitmiş. O kadar da değildir yani.
Aynen.
Yani sıkıntı yok o zaman.
O zaman 3 çanta işaretledim.
I got supplies.
Arabanın bagajına bakayım. Ersin hiçbir şey atmamışsın. Hep ben attım burada.
Ya ben aracı getirdim bindim yani. Benim hayat hikayem o kadardı. Bu nasıl bir kasma?
Bizim meşhur çukura mı?
Sağ dolu gibi ya kanka, fena kastı ha.
Aynen abi. Dolu araba var zaten. Gördüm ben.
Gördün mü?
Sol çukur ya.
Çukur çukur.
Sağda dolu.
Çukur dolu muydu Ufuk?
Çukuru bilmiyorum abi. Daha aynada gidiyor şu an.
Burayı buradan bahsediyorum ben ya.
Boş. Boş boş. Ben eve baktım.
Aynen ben de evdeki çukura baktım ya. Orası olabilir de.
Marka markası verme. Çok kardeşim.
Çukur. Shop değil. <laughs>
Beyler benim olduğum taraftan şimdi 5 kill alabilirsiniz.
Abi sen niye beyaz giydin ki? Sen şimdi var, direkt öleceksin, çekecekler.
Değil mi?
Siyahtan niye vazgeçtin abi?
Ah.
Kanka tarıyorlar fena.
Geldi geldi önümde. Canı yok ya. Bir canı var.
Yapma be.
Help!
Tamam.
Sorun yok.
Kim ayırdı? O nasıl düşmedi ya?
Veya. Vallahi he. Nasıl ya? Bir kişi değil mi o?
10 canı bir.
Araba ikisi de bir bir. Üçten göremedim ki parlıyor.
Seni tarayan adamın.
Toros da var orada.
Thank you.
Ya otlar gözükmüyor ya. Şu bug'ı da bir kaldırırım.
Onun da canı bir.
Yelek gitti.
Ah be abi aynı.
Yunus paramı geri ver.
Ne parası abi?
30 lira. Torosları var ama.
Bunlar dört ya.
Mermi bol tutmak.
Max'lerin var. Hava yardım kullanan var.
Hani. Hayır. Yelek iyice öldü. Evet.
Bir Toros sesi aldım sanki ya.
Ay benim yelek harbi öldü ha. Telepoşinke geri dönüyorum ben.
Tamam.
Sakin ol kardeşim, sakin ol.
Ah açıktan gidenler var. Şurada.
Düşman görüldü.
Kulübeye mi gelecek? Aa bana geliyor. Kulübeye geliyor. Gelmiyor. Oo beyler bayağı bir araç geliyor.
Bak geldi geldi gördüm gördüm.
Enemies ahead.
Lan.
Bak bak. Tekere gitti, tekere gitti. Hala gidiyor.
Kardeşim kili ver.
Arkasına işlemiyor. Bu araçtan 5-6'yı kim hızladı?
556 mı var? Ben hemen alayım ha.
Hızlamışlar abi. Baksana.
556 ben de alırım bu arada.
Benim mermilerimi almışlar. 100 tane vardı.
Bakayım bana da lazım.
Araçları doldurmayı unutmuşuz ya.
90 tane kaldı.
Ben oraya yaklaşmadım bile.
Lan bu ne?
Kesin memo aldı ha. Memo alttan gülüyor şu.
Ufuk kaç var sende? 40 67.
Alan verdi abi.
Bir mi?
96'ya 40 abi.
Gidiyoruz gidiyoruz. Dur. Geldim Ufuk oraya.
Let's go.
Bizim araç bu abi. Depoya baksana.
Beyler yeleğim yok. Oho, son alana böyle girilmez lan.
Bu ön ev doluydu.
Aynen. Kanki şu boşluktan geçmemiz lazım. Ha geldi benim.
Aa kill geldi.
Arkanızdayız kanka.
Benim. Kardeşim bak yeleğim yok zaten. Çok sinirliyim.
Danyo nereye vurdun?
Sol balkon dolu.
Sol üst dolu he.
Şu önümüzdeki tepe dolu mu?
Bilmiyorum.
Karşı tepe dolu bak. Burası dolu.
Enemies ahead!
Bu sol tepeye de biz mi alsak?
Bu
Tepede
Ama burası çok açık
tepe
çukur var mı ki?
ya.
Çok açık.
açık ama yaşanır mı?
Araçları cover yaparsak.
Ev ne durumda?
Boşsa çok iyi.
Göremedim.
Buradan boş gözüküyor.
Aynen.
Yanlar dolu olabilir.
Sağ altta da Oğaz'ımız var da.
Abi yelek. Aa bırakmış biri.
Ah geldim.
Kırık ama.
I got
Aa üstte
Ayak izi, ayak izi,
supplies.
adam var. Üstte adam var.
ayak izi, ayak izi var.
Adam var, adam var.
Bombalayın ya.
Dışarıda sağda adam var. Sağda adam var. Geliyor.
Help!
Canı sıfır ha, canı sıfır dışarıda.
Onu başkası vurdu. Yunus'u aldım ben.
Ah molotofa bak.
Şuraya dikkat abi.
Merdivenden bir ihtimal.
Enemies ahead!
Çatıda kim mi atladı beyler size?
Yok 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 yok. O başka.
Böyle biri daha var dışarıda.
Biri daha var yukarıda.
Aracı öldürdüler.
Thank you.
Abi yukarıdaki baygına niye atlamadı o zaman?
Bekleyin bakalım bir.
Burada bekliyor adam. Bomba çekti.
Yapıştır bombayı.
Gelme yanıma gelme. Yanıma gelme.
O da mı atlıyor?
Oynayalım mı abi? Oynayalım mı? Tek herhalde.
Oyna bakayım.
Kapıda, balkonda. Yakıt var. Dikkat et.
Sola mı geçti?
Abi yakıt sıkıntı ya. O yakıtı almamız lazım.
Bilmiyorum ki.
Lan adam öldü lan.
Vurmuş olabilirler. Burada.
Adamı direkt vurup çektiler kanka.
Oradan mı vuruyorlar harbiden?
Ay evet. Bunu da baydılar ya abi Yunus'u vuranı. Ben çektim o kili.
Oha. Kanka dikkat et ha Memo. Başka yerden mi oldu?
Ersin abi 556 556.
Kanka. Harbiden bak dediğim gibi diğer taraftan vurmuşlar he.
Yuh.
Bir tarafta taramış. Araç bırakmıyorlar. Kardeşlerimiz.
Sis attım. Loot'ta 556 var ya abi almak istiyorsan.
Geliyorum.
Kapıda.
Ah be aracımız.
Burası çok kötü ya. Bomba yeriz ha. Dikkat edin.
Aracın tekeri yok da. Neyse kalsın burada ya. Belki kullanmayacağımızı düşünürler. Sonra bakarız.
Aklımda. Başımıza bela almış. Alan verecek.
11 saniye. Beyler maklerim var evin önünde, gördünüz değil mi?
Evet.
Sol tarafta bir şey var mıdır acaba ya? Yoktur değil mi? Olsa gördük herhalde ya. Tamam ben hazırım.
Bizim araç sağlam gibi duruyor ya.
Bir verdi.
Sanki
Alandayız.
Ha, alandayız, tamam sorun yok.
tekeri yok gibi sanki.
Sorun yok, alandayız.
Abi aşağıdaki ev boşsa orası daha mı iyi acaba ya? Ne diyorsun? Boş gibiydi ben bakarken.
Boştur herhalde ya şu an.
Ama buradaki bayıldıysa belki arkadaşları oradadır ha.
Hadi.
Çünkü direkt öldüyse iyidir.
Öldü herhalde o direkt. Direkt ölmedi mi?
Çünkü şuradan geliyordu bu adam.
Bilemiyorum.
Watch out!
Arkadaşı olabilir.
Aşağısı bence de daha iyi ya.
Aşağısı çok iyi ya.
Baginiz varsa deneyin.
Orası olmaz mı?
Ya bir canı var ha. Oha ya.
Düşman görüldü.
Ya şu McLaren'la bir bakayım bir. Çok iyi olur oraları ya.
Bak bakalım.
Boş gibi abi.
Support'tayım.
Ben iniyorum.
Boş mu?
Ben deniyorum. Aynen boş.
Boş şu an.
Geldim.
Yine abi olabilir ha.
Yanıma bas.
Yine ona göre
Böyle almışlar zaten.
burası boş.
Ulan tepeye verirse var ya. Hain alan sakın yapma.
Verirse.
Ya da aynen dip dibe zaten ya, sıkıntı yok.
Tepeye oynanır kanka bir şekilde de.
Yerler. Ya şöyle bir avantajımız var. Burası bizim supportumuz.
Düşman görüldü.
Tepe gelemez yani, bize bakamaz.
Ben yan binaya geçeyim.
Help!
Ben Yunus'a geçtim.
Baydılar.
Geçtim abi tamam.
Geçtim.
Bunların da buggy'sini bir alsak.
Valla kask yeleklere dikkat edelim ha. Ben ikinci yeleğimi buldum.
Thank you.
Şanslıyım.
Kafa gelecek. Ona göre.
Belli olmaz. Biz çok ortadayız ya.
Lan yemiyor ya hiçbir şey.
Gelir abi ya, gelmez mi? Yan taraf duvar sadece. Geldi. Bay geldi.
Ha geliyor.
Üstümüze durdu.
Kardeşim orası dolu. Gitme.
Bence onlar evde durur ya.
Evet evde duracaklar.
O aracı alacağım da.
Ay oyun attı beni.
Tamam yerin iyi de.
Başladı.
Alandayız.
Alandayız.
Yani.
Ben bunun bilgisayar ölmüş abi ya.
Harbi ya çok atıyor artık.
En son format dedi. Formatı atmadı kesin.
Burada iki seviye full yelek var ha.
Format attım ya.
Yeleği olmayan.
Format da attım da.
Bu nasıl format? Sen bilmiyorsun. <laughs> Araçlara biniyorlar.
Aa bunlar alan dışı.
Formatla alakalı değil ya. Başka bir şeyle alakalı.
Yunus.
Üstteki baygın bekliyor abi. Kafa mı atacak o?
Belli olmaz.
İkisinin var ya cenaze o mavideki. Mehmet abi seni oynat.
Tekerini aldım.
<laughs>
Ben yine bir macun değişikliğine mi gitsem ya?
Evet. Flexible macun
Sen macunu kendin mi değiştirdin acaba?
Evet.
değişikliğine gidiyor.
O zaman sen nereden anlayacaksın lan macunu?
Bilmiyorum ama işte yaparım öyle ya biraz.
Ben kendim yaptım ha.
Lan alamadım mı o tekeri ben? Ay kask gitti ya. Teker alacağız diye.
Ben aşağıda iki seviye bulmuştum.
Neyse tekeri yok. Kasmaktan.
Kas mı?
Var ya bu rank kasmalar var ya hiçbiri yoktu ha. Ranktaki kasmaya kurban olayım ya.
Aa çıktı çıktı çıktı.
Bu ne?
Bize mi geliyor?
Soldan. Soldan gidiyor. Burada. Ah takıldı.
Peki.
Onu kurtaramaz.
Adam bir kişi bir araç buggy daha çıkıyor.
Lan çekiyorlar çekiyorlar. Çekmeyin lan. Beni hain insanlar çektiler ya.
Gözükmüyor baygın.
Aldım beyler.
Biri sağdan mı geliyor? Sağ açıktan.
Önümüzden gelen var.
Yine mi atacak beni ya?
Kafa attı. Kafa attı adam.
Aa aynen. O bir ha, basalım beraber.
İçeri girdi. Devam. Balkonda herhalde.
İçeri girmedi, kapının önünde, kapının önünde.
Balkonda balkonda.
Şurada şurada balkonda.
Help!
Gel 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 gel.
Evet can az.
Beyler alan önümüz, sıkıntı yok.
O sol tarafı aldılar ya. Şuraya buggy falan mı gittiler? Hadi attım yere.
Enemies ahead!
Tepede.
Abi orayı supportlu bir şekilde basarız ha. İki support olsa iki kişi gideriz.
Thank you.
Çok rahat.
Tepeye mi diyorsun?
Ha hallederiz.
Aynen o tepe var ya. Çok sağlam supportlarsın.
Tabii tabii.
Ama 50 saniyemiz var ha ona göre.
Aynen oynarız zaten.
Tamam gidin. Aracınız hazır.
Tamam.
Sisleyin ama güzel bir sis atın. Benim kask ne durumda, iyi.
Aa şurası.
Adam yere mi yatıyor? Adam yere yatıyor bak şurada. O yönde.
Enemies ahead!
Baygın orada.
Bizde araç var zaten orada da. Arkada da var bir mantık. Araç gitmiyor.
Sizde araç var ya, siz rahat olun.
Bakalım.
Siz gidin gidin. Bizde araç var zaten kanka.
Ben şu tepede bir smoke deyip cover yapacağım kendime. Araç geri atıyor, saçmalığa bak.
Burada full sis var he. Kullanayım bunları.
Yunus oynuyorum diyor.
Bence oynama abi. Sol arka vurur. Mehmet abi sol arka var ya.
I got supplies.
Orayı tarıyorlar. Onları da tarıyorlar. Aa, ama oynayabiliriz abi.
Ufuk bir tane araç getirebilir misin Ufuk?
Şurası yok değil mi? Şurası.
Watch out!
Orası yoksa rahat oynarız.
Sağdan araç sesi var.
Mehmet abi gördüm tepemize.
Diğerinin tekeri yoktu abi, bunu getirdim.
Ufuk bak bu indi indi.
Abi support musunuz?
Aynen bombalayacağım. Orayı bombalayacağım. Bombalayacağım. Sis atmış. Önümüzde ağacın altında. Ersin abi. Bombalıyor, dikkat edin.
Sol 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 sol.
Memo dikkat.
Help!
Yunus senin önün. Bombalaman lazım.
Beyler. Ben şu
Baygın. Bu sıkmaz size.
Memo'yu ben alırım abi.
Kanka beni almanız lazım.
Bırak sen. Bırak beni.
Bir smoke lazım Ersin buraya.
Ben attım ya.
Bekle.
Kapattım biraz.
Lan seç şunu artık.
Thank you. Help!
Aa, sayı var, sayı var.
Abi sol geldi. Sol. Yunus'a baksana.
Lan bomba attım. Benim tarafa gelmeyin de.
Tepeye baksana abi.
Baygın bir tanesi.
Çok iyi.
Tamam bombalıyorum.
Ufuk. Ufuk oyna istersen Ufuk.
Help!
Kanka beni alabilirsin. Gitme gitme.
Ay bayılmadı, canı yok.
Memo gelsene, Memo gel. Gel Ufuk. Birisi gelsin lan.
Kanka tepeye bakıyorum, tepeye bakıyorum.
Aa, onlar vuruyorlar, onlar vuruyorlar. Sıkıntı yok. Kaldır kaldır.
Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Gel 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 Memo gel. Canı yok zaten. Ama şey baygının canı yoktu. Ay yok değil mi?
Thank you.
Bunlar bitmiş olabilir bir ihtimal ama belli değil yine.
Kanka.
Abi sağdan gitmemiz lazım.
Bakacağız. Sağdakiler ne yapıyor
Thank you.
Aynen bitirmişler herhalde ya Yunus.
bilmiyorum. Kanki sağ ne yapıyordu acaba?
Bitti değil mi?
Bak ile bir geçsene Memo.
Lootlar var da.
Bakacağım.
Arka vurdu da bitmiş olabilir.
4 saniye. Bu araç sağ sol teker yok değil mi?
Orası yokuşsa var ya çok sıkıntı.
Sis atamıyoruz herhalde. Beyler.
Sis attım önümüze.
At
Ben iki tane attım
Önümüze
at at at,
da.
attım abi.
yapıştır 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 geliyorum. Cover getiriyorum size.
Ama altımızda adam var.
Adamların cover'ı var bu arada. Yani çukurda. Sağda ses var. Arkamda adam geliyor. Aldım onu, bayıldı. Öldü.
Abi lan bana çarptı.
Son 3, son 3.
Lan bir dakika takıldım.
Sol aşağıda şeyde var. Ağaçta vardı. Aynen o ağaçta var.
Beklesene, şunu patlatayım mı? Şunu patlatayım mı? Bak çok sıkıntı bu.
Tek basacağım ben. Patlatırsan yok, tamam. Son iki.
Daha gitti.
Neyse patlatırsınız size.
Sağda kaldı. Sağda herhalde abi.
Bir baygın. Son bir, son bir.
Son bir kapı.
O da drop arkası mı acaba? Oraya doğru bakıyor ama.
Buggy'nin arkası olabilir mi?
Bomba
Drop da olabilir, buggy de olabilir.
Buggy'li bir
Ağaç
buggy değil gibi.
dolaşsaydı ya.
da olabilir.
İnfo alaydı.
Buggy değil. Gördüm. Aynen.
Aa orada burada.
Tam oraya bakacaktım.
Helal. Çok güzel.
Nice nice.
Neyse. Güzel güzel güzel. Kapı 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 kapı.
Yunus oraya İskender yaz. Bir parça.
Kaç kill? 9. 24 puan.
Fury'de 3 kill var. İlk 7 içerisinde yer almayı başarıyorlar.
Ekran veriyorum.
Soldan gelen bir araç rotasyonu. Orada Scott da yakalandı. Kasap da yakalandı ve F4'te maçın dışarısında kaldı. Kaos mezarcı bombasını hazırladı. Yolladı oraya. Bir bomba hazırlığı daha var Yunus'tan. Yunus atışlarını yaptı. Mezarcı yerde kaldı. Yunus kill'i çekmeyi başarıyor. Bir bomba hazırlığı daha var Yunus'tan. Alperen'den karşı bombalar, Speed'den karşı bombalar gelecek.
Oy Memo senin önün. Ay Yunus'un önü.
Sağ tarafta Flexible yerde kalmış, takım arkadaşlarının onu kurtarması şu an için çok önemli.
Bayağı adamlar duruyor.
4 kişi bu çatışmaya girmeleri gerçekten çok önemli. Önlerinde 2 tane kelli felli çok sağlam takım var diyecektim. Yunus yerde kaldı. Speed bu kez. Bu kez Fury'yi buradan baskıyı kurmayı başarabilirler. Çünkü açık arazide görüyorlar Fury oyuncularını. Fury'lerin siperi yoktu diyecektim.
Ben açıkta kaldım.
Ersin Yekin yerde, Alperen yerde, Speed ilerledi. Mr. Joben isabetler çok yoğun. Çok yoğun isabetler. Arkadan gelen atış No Chance Watkon. Mezarcının son oyuncusunu, Kaos'un son oyuncusunu oyunun dışarısında bırakmayı başardı.
Ufuk biraz daha devam etsen alıyormuşsun ha. Gitti kill başkasına.
Ah be abi.
Evet değerli dostlar, maçın finaline doğru ilerliyoruz. 25 dakika geride kalmış durumda.
Evet abi o kask yelek de.
25 dakika geride kalmış durumda. Snorlax burada yerde kaldı. Uzakta Lion is back var. Atışlar gelmeye devam etti Snorlax üzerine ve Snorlax de artık tam anlamıyla oyuna veda etmiş durumda.
O ağaçtaki ölmedi ya. Ama bize geldi yine kill orada.
Zirve Jim Jerry de No Chance Watko'nun o atışlarıyla beraber oyunu terk etti. Sat ekibinden 2 kişi hayatta. Fury hala 4 kişi olma hüviyetini koruyor. Takım olma hüviyetini korumaya devam ediyorlar. Satsoro'ya Carl Isbeck'ten atış denemeleri gelecek. Satsoro Mustafa ile beraber orada ikili hayatta kalma mücadelesini veriyorlar. Yukarıda Ersin Yekin durdu şimdi. 4 kilo ulaşan bir Fury. Etrafta Fury'ye baskı kurmaya çalışan çok sayıda takım. Yunus, Mustafa yerde. Mustafa oyunun dışında, Zor oyunun dışında. Carl Isbeck, en sol alta Watkon var. Watkon Flexible'a karşı. En soldan Carl Isbeck'in atışları var. Sağda ise Flexible'ın bir bomba hazırlığı. Çok güzel bomba ekranın içerisine girdi.
<laughs> Adamın kafasında patladı.
Ve <laughs> Flexible'ın bu bombası rakibini oyunun dışında bırakacak o bomba oldu.
Evet, maçın anı olmaya aday. Devam ediyoruz. Solda Carl is back yakalandı. Fury galibiyete bu kez çok yakın. Lion is back tek başına ama 16 kill almayı başaran bir is back takımı. Carl'ın takım gerçekten iyi bir takım. Ve şimdi Yunus'un isabetleriyle beraber Lion is back de tam anlamıyla oyunun dışarısında kaldı ve bu <laughs> maçın galibi Fury takımı oldu.
Adamın ağzını bozdum ya.
Evet, sizi hemen orta ekrana gönderiyorum ve ardından da şöyle bakalım kimin kaç
Evet. O da geldi mi kanka? Hızlı gelmiştir hadi.
Aa.
puanı kaç.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça